Vay canına Tombiş, şu krallığa baksana ne kadar da güzel gözüküyor.
Ulan Göğe amca umarım burada çok güzel paralar kazanırız ya.
Evet Tombiş ya, bugün bizim bu krallıkta ilk iş günümüz ya. İnşallah güzel para verir bize kral.
Uy, Göğe amca ne gün boş ekmek yemekten vallahi bıktım ya. Artık yani şu ekmeğin içine şöyle salam olsun, kaşar olsun, peynir olsun güzel yemekler yiyeyim ya.
Merak etme Tombiş, biz bu krallıkta güzel işler yapacağız ve güzel paralar kazanacağız. Ondan sonra senin ekmeğinin içine bir tane salam alırız. Ama sadece aç bitir alabiliriz, ona paramız yeter.
Ee, doğru söylüyorsun. Olsun o bile olur valla. Canım salam çekti salam.
Tombiş hemen öyle sevinme, biliyorsun biz şu anda daha köleyiz yani. Temizlikçi olduk biz bu kalede şimdi. Hadi gel bakalım, bizi içeride kral karşılayacağını söyledi.
Uy, Göğe amca şuna baksana burada saman var.
Ha? Saman mı? Tombiş ne yapıyorsun?
Nem nem Göğe amca çok lezzetli bir yer bak. Her gün ekmek yiyoruz. Valla farklı bir yemek buldum sonunda.
Tombiş dur, onlar kralın atları, yapma. Bizi görürse atar işten, böyle saçma sapan hareketler yapma ya. Hadi gel bakalım. Kral artık bizi karşılayacak. İçeride bizi bekliyordu kral. Şöyle açalım bakalım kapıyı. Vay canına be, ne kadar da güzel bir giriş. Tombiş şöyle kapatalım tekrardan. Ee, burada da kapı var. Şunu da şöyle açalım bakalım. Evet, sonunda geldik krallığa. Iy, Tombiş bu ne böyle, her yer pislik içinde. Bir her yerde kakalar, tozlar, mozlar var. Bu ne böyle?
Merhaba çocuklar. Siz Gürol'la Tombiş olmalısınız galiba. Ay, şu üstüne başına bak sizi pis köleler.
Ee, siz, siz kimsiniz ya, bizi böyle aşağılıyorsunuz?
Ben kralın kızı, prensesim ben. Duydun mu beni? Sen bir prensesle konuşuyorsun. Başını hemen aşağıya eğ.
Ha, ha, prensesim, gerçekten sizin prenses olduğunuzu bilmiyordum. Eğer bir şey dediysem lütfen beni bağışlayın. Özür dilerim.
Aferin, böyle ol. Şimdi hemen şu sandıktan temizlik malzemelerini alın ve temizliğe başlayın. Hadi bakalım, hızlı olun. Biz de içeride kralımız babamızla birlikte oturacağız. Hadi hızlı olun, hızlı sizi pis köleler.
Bu ne ya? Bu nasıl prensesin prenses böyle Tombiş?
Bu ne aşağılıyor bizi şu kendi saçın tipine bak ya. Allah Allah.
Allah Allah, sen, sanki kendisi çok güzel yani. Tek sadece başarısı kralın kızı olması Tombiş. Ama neyse, hadi gel şu sandığın içinden temizlik malzemesini aldık. Hadi Tombiş gel şu kakaları temizleyelim. Bu ne böyle ya? Iy. <coughs> Gerçekten de çok iğrenç kokuyor ya.
Göğe amca kusacağım ben bunu temizleyemem.
Tombiş temizleyemem falan yok. Paramız yok diyorum sana. Yapacak bir şey yok. Buna katlanacağız yani. Temizlikçi olmaya biz karar verdik. <coughs> İğrenç ama kokuyor gerçekten de. Kral ne yapmış haberleri, kakasını mı yapmış ya? Neyse şuraları şöyle temizleyelim bakalım. Ee, buraları da şöyle temizleyelim. Sonra şuradaki örümcek ağlarını da şöyle temizleyelim. Bu ne, her yer pislik içinde, pislik içinde ya.
Göğe amca valla kusacağım.
Tombiş, Tombiş öyle yapma bak, kral duyacak şimdi, içeride yemek yiyor onlar. Hadi gel bakalım. Onlar yemek yerken biz de burada onların yani kakasını, her şeyini temizliyoruz. Hadi bakalım şöyle şunu alalım. Tamam. Sonra bunu da şöyle temizleyelim. Aa, orada bir tane daha toz kalmış. Hemen gideyim onu da alayım. Şöyle. Tamamdır bakalım.
Vallahi Tombiş şuna baksana, pırıl pırıl yaptık buraları.
Göğe amca şu kakaları hemen dışarı at. Valla kusacağım üstü, çabuk kusacağım.
Tamam Tombiş <laughs> tamam, kusma kusma, dur atıyorum hemen. Şunları şöyle sandığa koyalım pislikleri. Tamamdır. Vallahi şuna baksana Tombiş, tertemiz oldu. Cillop gibi yaptık vallahi krallığın içine.
Pis köleler. Ne yaptınız bakalım, temizlediniz mi?
Ee, evet prensesim, e, görmüş olduğunuz gibi bütün her yeri tertemiz cillop gibi yaptık Tombiş arkadaşımla birlikte.
Ha, aferin size, aferin. <laughs> Sizi pislik köleler. Babam sizi içeride bekliyor. Yürüyün bakalım, babamla tanışacaksınız. Hadi gelin bakalım. Ama ilk önce ben gireceğim.
Tamam be aman, girersen gir, çok da umurumuzda. Hadi gel Tombiş, kral bizimle tanışmak istiyormuş.
Göğe amca ben çalışmayacağım bununla ya.
Tombiş neden öyle diyorsun?
Ben bunu çekemem valla, ben bunun saçını başını olayım ya.
Tombiş saçmalama bak, kral bizi içeride bekliyor. Saçma sapan hareket sakın yapma, yoksa biz para kazanamayız. Hadi gel bakalım içeri girelim. <coughs> ee, e, e, kralım, e, merhaba kralım. E, biz e, yeni işe girenleriz. E, temizlikçileriz biz, köleleriz.
Buraya gelin bakalım çocuklar. Sizinle tanışmak istedim. Kızım prenses sizin çok iyi temizlik yaptığınızı söyledi.
E, e, teşekkür ederiz kralım. Gerçekten de bütün koridoru, her yeri çok temiz yaptık.
Aferin bakalım size. Eğer benim işimde güzel işler yaparsanız size çok paralar veririm. Hatta sizi zengin bile ederim. Hatta şunu da söyleyeyim, size güzel bir at arabası bile hediye edebilirim.
Aa, Tombiş duydun mu? Kral bize at arabası hediye edebilirmiş.
Vay canına Göğe amca çok güzel gözüküyor. Heyecanlandım bana heyecanlandım. Kralım siz buraya yani hemen çişinizi yapın tükürün, ben de onu valla dilimle bile yalarım yani. Siz hiç merak etmeyin, ben size iğrenmem bile.
Sen nasıl konuşuyorsun lan babamla bücür?
Tombiş sen ne saçma sapan konuşuyorsun ya?
Ee, Göğe amca kusura bakma, bir anda kendimi kaptırdım ya, hazırlık yapayım dedim ya.
Kralım e, gerçekten Tombiş adına, arkadaşım Tombiş adına sizden çok özür dilerim. Bir anda e, ağzına saçma sapan kelimeler çıktı.
Ya sen kim oluyorsun da babama o kadar yaklaşıyorsun? Pis köle, uzaklaş bakayım hemen, uzaklaş.
Hey abla, sakin ol. Senin derdin ne? A alt tarafı çocuk işte. Ağzından çıkmış. Yani büyütmene gerek yok.
Ah Gökçe ah, sen bir benim gibi bir prenses olamadın. Olamadın ki benim gibi altın bir tahtta oturamıyorsun, seni pis ucube Gökçe. Kes sesini ve kölelere nasıl davranılır onu izle. Hadi bakalım köleler, gelin yemek yiyelim. <laughs> Ama sizin yemeğiniz burada.
E, e, bu da ne ya?
Sizin temizlediğiniz kakalardan bir tanesini aldım, kaseye koydum. Ama merak etmeyin, altın kaseye koydum.
Sen
He, ona göre.
Bu hiç komik değil.
Hı?
Sen ne yaptığını zannediyorsun? İnsanlara böyle davranmaya hakkın yok. Onlar hizmetçimiz değil, yardımcılarımız. Ayrıca altın tahta umurumda değil. Önce insana insan gibi davranacaksın.
Sana ne be, sana ne, ben kölelerim, onlar benim kölelerim. Babam bana özel aldı.
Aa, tamam kızlar, artık kavga etmeyi bırakın lütfen. Köle kimsenin kölesi değil. Onlar bir köle değil, tamam mı kızım Ladya? Onlar sadece bir hizmetçi diyelim yani. Temizlik görevlisi. Onlara lütfen kötü davranmayalım. Hadi bakalım temizlikçiler. Hep beraber şurada oturup güzel bir sofrada yemek yiyelim. Hem sizinle tanışmış olurum çocuklar.
Teşekkür ederiz kralım. <laughs> Tombiş gerçekten de şu prensesi çok beğendim. Baksana bize sahip çıktı.
Vallahi Göğe amca gidelim güzel kızmış ya. Gidip sevgili olsana la.
Tombiş ağzını topla. Kralın kızıyla nasıl sevgili olayım ya? Neyse hadi gel bakalım. Bak kral bizi yemeğe çağırdı. Ben sana demiştim oğlum, güzel işlerimizi yaparsak bak kral bize ödül verir. Ee, kralım e, buyurun ilk önce siz oturun.
<laughs> Teşekkür ederim evlat. Hadi bakalım çocuklar. İstediğiniz yere oturabilirsiniz. İlk öncelikle sen gri saçlı çocuk.
Ee, kralım e, galiba bana söylediniz. Benim saçlarım gri.
İsmin ne bakalım senin evlat?
Ee, benim ismim e, Gürol kralım.
<laughs> Sakin ol evlat, heyecanlanmana gerek yok. Alt tarafı ben de bir insanım. Etten kemiğim. Sadece kralım yani, tacım var o kadar.
<laughs> Teşekkür ederim kralım.
Hadi bakalım otur yerine Gürolcuğum.
E, tabii ki de efendim, oturdum.
Şey, bakar mısınız?
Nyam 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 nyam.
Ben gerçekten ablam adına sizden çok özür dilerim. Kusura bakmayın.
Ee, önemli değil prensesim. Ne demek ya?
Sen, sen köleyle nasıl da konuşursun Gökçe?
Neyden bahsediyorsun? Elbette ki konuşabilirim. Bu çok normal.
Konuşamazsın. Onlar bizim kölelerimiz. Ne dersek onu yapacak. Şuna baksana, şuna bak. Her şeyi yiyor. Senin ben var ya. Dur bakalım yerinde cezalısın. Git bakalım aşağı in, yemek yemeyeceksin.
Uy, e, prensesim özür dilerim, bir anda kendimi kaptırdım. Vallahi kendimi kaptırdım.
Dur artık, çok fazla alıyorsun. O küçük bir çocuk ve karnı acıkmış olmalı. Sabahtan beri temizlik yapıyorlar.
Sana ne lan, sana ne, o benim kölem. İstersem giderim kakamı bile yalatırım.
Göğe amca bana çok kötü kızıyor bu kadın ya.
Ee, e, tamam Tomuş, o bir prenses, ne derse onu yapacaksın.
Yeter artık, böyle konuşamazsın. Çekil dedim şuradan. Eee, ablam adına sizden özür dilerim. Ablam bazen patavatsız bir insana dönüşüyor. Babama hiç çekmemiş hem de bana. Sanırım kötü kalpli annemize çekmiş olmalı.
Ee, prensesim siz ne derseniz onu yapmaya biz hazırız. Siz de ablanızı lütfen artık kavga etmeyin, tamam mı?
Sana ne be, sana ne? Sen abla kardeş ilişkisine karışma pis köle.
Çocuklar tamam artık ama işin tadı kaçmaya başladı gerçekten. Neyse bakalım Gürol ve Tombiş, İsterseniz siz evladım bir dışarı çıkın, bir hava alın. Ben bir kızlarımla özel bir konu konuşacağım. Özellikle kızım Ladya ile. Kızım Ladya, bir gelir misin bakalım, seninle özel bir şey konuşacağız. Siz de lütfen dışarı çıkar mısınız Gürol ve Tombiş?
Tabii ki de kralım. Hemen dışarı çıkıyoruz. Of Tomuş, of Tomuş ya dediğini yapsaydın ne olacaktı yani? Bak şimdi bizi işten attıracaklar.
Vallahi Göğe amca ne yapayım ya, tutamadım kendimi. Vallahi sinir oldum, sinir oldum yani.
Of Tomuş of ya. Senin yüzünden şimdi işten atılacağız ya. Ne güzel daha yeni işe girmiştik. Ne güzel paralar kazanacaktık. Hatta bize Kral Tomuş at arabası alacaktı.
Nyam nyam nyam. Herhalde Göğe amca vallahi doğru söylüyorsun. Tekrardan boş ekmek yemeye devam edeceğiz.
Senin yüzünden Tomuş, tabii de senin yüzünden kim yüzünden olacak?
Ya ne benim yüzümden? Hadi senin yüzünden. Sen gidip yazılık yapıyorsun.
Bak bana vurma. Valla seni o var keltoş kafana vururum he. Vururum lan seni o keltoş kafana.
Hey, ben de senin kafana vurayım. Ben de senin kafana.
<laughs> <laughs> Babama çok sinir oluyorum. İnşallah ölür ve krallık bana kalır. <laughs>
Aa, Tombiş gördün mü? Prenses ağlayarak gitti.
Ana niye aradı ki acaba yo?
Vallahi Allah'ım anlamadım ben de. Aa, birisi daha geliyor Tombiş, çabuk buraya gel, buraya gel.
Kim geliyor bir dakika bakayım görünce. Aa prenses geldi.
Ha, kafanı çevir, iş yapıyormuş gibi yap. Çabuk çabuk çabuk. Ha, şöyle şöyle her yeri temizleyelim de şöyle güzelce. Na la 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 la.
Kolay gelsin.
Ha, e, prensesim buyurun. E, bir isteğiniz mi vardı acaba?
Yo, size bakmaya gelmiştim neler yapıyorsunuz diye. Nasıl, çok yorulmadınız umarım.
E, yok prensesim, vallahi hiç yorulmadık.
Oo.
Tombiş sen ne yapıyorsun?
Ee, şey kaka mı yaptım?
Allah cezanı vermesin ya. Tombiş ne yapıyorsun? E, prensesim gerçekten çok özür dilerim. Hemen tem- temizliyorum. Senin o kafana var ya, kafana senin var ya.
Iıı, tamam, tamam, dur sorun değil. O daha küçücük bir çocuk, olur böyle şeyler. Eee, size sarayı gezdirmemi ister misiniz? Sizi atlarımla tanıştırayım.
Aa, e, <laughs> komik miydi yani arkadaşımın yaptığı şey prensesim?
<chuckles> Tabii ki komikti çünkü o daha küçücük bir çocuk. Hadi gelin bakalım, sizinle atlarımı tanıştırayım.
E, tamamdır prensesim.
Aa ne oldu? Ne oldu?
Lan var ya, dua et prenses güldü. Eğer gülmeseydi bizi işten atardı, hatta idam ederlerdi ya.
Ee, prensesim hatta buradaydı burada prensesim nereye gidiyorsunuz?
Iıı, tamamdır. Eee, ablama bakmaya gitmiştim de. Neyse, hadi gidelim bakalım.
Ha, tamamdır prensesim. E, biz şurada daha demin gelirken iki tane at gördük sağda solda. Onlar sizin mi acaba?
Evet, onlar benim en sevdiğim atlarım. Bazen babamla sabahları, eee, ata bineriz ve sonra birlikte çok eğleniriz. İşte burası.
Vay canına prensesim, gerçekten de çok güzelmiş atınız. Vay be, kahverengi at. Her zaman her zaman benim bir halim oldu. At arabası. Babanız daha demin bana söylemişti, eğer işinizi güzel yaparsanız size at arabası alacağım demişti. Çok mutlu olduk.
<chuckles> Umarım böyle bir şey gerçekleşir. Gelin bakalım, size bir de babamın atıyla tanıştırayım. Babam bu ata çok değer verir. Dikkat edin, olur mu lütfen?
Ee, tamamdır prensesim. Biz hemen atları temizleriz ve yemeklerini veririz. E, gerçekten de e, size bugün için de ayrı bir teşekkür ederim. Beni savundunuz. Beni e, başımı ezdirmediniz. Hem arkadaşım Tomuş için de teşekkür ederim.
Hımm. Bu hiç sorun değil. Asıl ben özür dilerim. Bazen ablam çok katı olabiliyor. A, sen de ne veriyorsun bana?
Hadi bakalım prensesim size çiçekler aldım. Yani bu çiçek sizin kadar güzel olmasa da güzel bir çiçek buldum yani size.
<chuckles> Ne kadar da tatlı bir çocuksun sen. Neyse, size kolay gelsin o zaman. Ben şimdilik gidiyorum. Bir şeye ihtiyacınız olursa bilgim olsun.
Tamamdır prensesim. <laughs> Aa, Tomuş ne kadar da iyi davranıyor.
Vallahi Gökçe ben bu prensesi çok sevdim ya.
Vallahi ben de çok sevdim. Ne kadar dünyalar güzeli güzeli bir prenses. Hem yüreği güzel hem de dışta güzel.
Dıkı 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 de dıkı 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 de.
Tombiş dur, ne yapıyorsun? Oğlum manyak mısın? Kralın atını mı kaçıracaksın?
Vallahi bir benim dedim Göğe amca, çok güzel oğlum.
Saçma sapan konuşma Tombiş ya. Hadi gel şu atları temizleyelim şöyle. Ondan sonra e, gidelim Tombiş kralın yanına tekrardan. Şöyle atalım bakalım kakaları. Hadi bakalım açık. Şimdi sana şöyle elma yedireyim. Al bakalım. Aa, karnı doydu. Allah Allah, herhalde karnı tokmuş o zaman. Hadi gel Tombiş, bir de gidelim şöyle prensesin atını temizleyelim. Bakalım acaba ne gibi pislikler var. Aa, burada kaka yapmış at. Tamam, bunu aldık. Şöyle şunu da şöyle dışarı atalım. E, Tombiş ne yapıyorsun?
Nem nem Göğe amca çok lezzetli elma, bir yesene.
Aa, harbi mi lan? Versene bakayım elmayı.
Al al çabuk çabuk atın elması ama kimse görmeden hemen ye bakayım şunu.
Ay Tombiş, elma yemeyeli var ya beş altı sene olmuştur vallahi. Dur yiyeyim bakalım. Oğlum harbi çok güzel ya.
Oğlum şuna baksana, ata verdikleri elma bile çok güzel ya.
Vallahi Tombiş harbiden yani ata verdikleri elma bile çok güzel ya. Ah, neyse neyse, daha fazla yemeyelim de ata yedirelim şöyle biraz. Heh, tamam, al bakalım açık şöyle. He, afiyet olsun. Tamamdır Tombiş, bunu da yedirdik. Çok güzel. Hadi gel bakalım. Tekrardan içerileri temizlemeye devam edelim biz, tamam mı?
Hadi gel bakalım Göğe amca gidelim. Oğlum ben bu krallığı çok sevdim ya.
Evet Tombiş, ama keşke benim de böyle bir krallığım olsaydı. Şuna baksana be. Çok güzel gözükmüyor mu ya?
Gürol, Tombiş, eee, burada mıydınız? Eee, şey, işiniz yoksa odam çok pislendi. Yardıma gelebilir misiniz?
Ee, tabii ki de prensesim, ne demek yani, gelebilir misiniz değil, gelin deyin. Biz nasıl olsa köleyiz yani, ne isterseniz onu yapmaya hemen hazırız prensesim.
<chuckles> Olsun, yine de öyle davranmayı sevmem. Hadi gelin bakalım. Odam gerçekten pislendi. Eee, Gürol sadece sen gelsen de olur.
Ee, nasıl yani prensesim, ama Tombiş de yardım etse bana iyi olurdu aslında.
Yok yok sen tek tek git valla Göğe amca, benim belim çok ağrıdı valla ya. Göbeğimden duruyor, belim çok ağrıdı.
Ulan hemen kaytarıyorsun Tombiş ya. Pardon prensesim, özür dilerim. Ulan Tombiş bekle, birazdan seninle görüşeceğiz.
Hadi git bakalım temizle şimdi.
Pislik Tombiş. Hey, geliyorum kralım, hemen prensesim, hemen geliyorum, hemen geliyorum. Ay, umarım prenses kızmaz bana.
Tamamdır. Hadi gel bakalım.
Ee, prensesim gerçekten çok büyük bir krallığınız var ya. Burada her gün böyle yürümek zor olmuyor mu?
Iıı, bazen zor oluyor ama benim seninle bir şey konuşmam lazım. Lütfen odama geçer misin?
Ee, nasıl yani prensesim? Ee, burası burası pis değil miydi? Burası gayet tertemiz gözüküyor.
Iıı, evet, eee, temiz. Aslında odam için değil, seninle bir şey konuşmak için çağırdım. Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama seni gördüğümden beri senden hoşlanıyorum ben.
Nasıl yani prensesim? Ee, be, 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 benden mi hoşlanıyorsunuz? Ama ben, ben ben normal bir köleyim yani. Benden nasıl hoşlanabilirsiniz?
Olsun, ne farkımız var ki? Ha kölesin, ha da bir kral ya da bir prenses. Ne fark eder ki? Eee, ben ben sana aşık oldum.
Ama prensesim, eğer bunu babanız duyarsa e, e, biliyorsunuz yani hem size sıkıntı yaratır hem beni idam eder. Maalesef e, ben zaten böyle bir şey için layık bir insan değilim. Kusura bakmayın prensesim. Ben kölenin tekiyim, fakirin tekiyim yani. E, kötü anlaşılır gerçekten prensesim. Ben de sizi çok sevdim ilk gördüğümde, aşık oldum ama e, galiba bu çok inanılmaz yasak bir aşk olur yani.
Lütfen böyle konuşma. Gerçekten senden hoşlanıyorum. Sana karşı hiç boş hissetmiyorum kendimi. Lütfen, ııı, bize bir şans ver.
Ee, tamam ama ama nasıl olacak ki o?
Kızım Gökçe neredesin?
Olamaz.
Gökçe neredesin kızım?
Ah, ah, kral geliyor.
Babam geliyor.
Babanız kral geliyor. Ah, ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben?
Tamam, sakin ol. Hemen kütüphaneye geç.
Önümüzden geçti. Tamam.
Hemen kütüphaneye git.
Ah, ah, orada orada şu anda.
Kızım burada mısın?
Evet babacığım, hemen geliyorum.
Ah, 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 hemen şöyle gidelim.
Koş Gürol, koş.
Allah.
Ha, odanda mıydın kızım? Benim canım kızım. Hemen seninle bir şey konuşmam gerekiyor Gökçe. Şurada ileride bir tane ejderha mağarası keşfettik.
Iıı Ejderha mağarası mı? Iıı, peki ya o bizim ne işimize yarar ki babacığım?
Oh, nasıl ne yarar? Zenginliğimize zenginlik katacağız kızım. O oradaki altınlar sayesinde krallığımızı daha da ve daha da çok büyük yapacağız. Ha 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 ha. Ama tek bir sıkıntımız var.
Baba, evet.
Ama askerlerimiz şu anda yok. Maalesef ki en son yaptığımız savaşta bütün askerlerimizi kaybettik kızım.
Evet, bunu biliyorum baba. O yüzden o ejderhayla asla başa çıkamayız. Askerlerimiz yok. Seni de oraya gönderemem. Çok tehlikeli.
Hayır olmaz kızım. Bunu krallığım için yapmam lazım. Bunu yapmam lazım biliyorsun yani. Her zaman, her zaman benim işim krallığımı büyütmekti.
Baba.
Ve bunu yapmam lazım. Gideceğim ejderhalarla tek başıma savaşacağım.
Ah, ah, kralım.
Biliyorum ama yaşlandın. Hı?
Kralım kralım. E, ben ejderhayla savaşırım.
He? Sen, sen bizi mi dinliyordun bakalım orada gizlice?
E, kralım şey siz dinlemiyordum. E, şey kütüphaneye temizliyordum yani. <laughs> Burada oturdum kütüphane, kütüphaneye temizliyordum. E, kulak misafiri oldum.
Hı, yani bizi dinlemiyordun.
Evet kralım, gerçekten sizi dinlemiyordum da e, ne bileyim yardım etmek istedim. O yüzden geldim. Gerçekten kötü bir niyetim yoktu. E, sizin için savaşırım kralım. O ejderhayı da öldürürüm ve o altınları da sizin için kazanırım.
Nasıl yani? Benim için demek ki ejderhayla savaşacaksın ve ondan sonra altınları benim için getireceksin. Yani benim bu krallığım için öyle mi evlat?
E, evet yani kralım, neden ki yani? Bu krallık hepimizin krallığı. E, iyilik yapmayı ben çok severim yani. Kalbimde var.
<laughs> Şuna bak sen. Hmm. Peki Prenses Gökçe, sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun kızım?
Ben kesinlikle başarabileceğini düşünüyorum. Gürol gerçekten de, gerçekten de çok iyi bir insan baba.
Hmm. İyi tamam bakalım o zaman. Hadi gel bakalım evlat. Beni takip et. Gidiyoruz.
E, nasıl yani kralım? Gerçekten de savaşmaya mı gidiyoruz?
Evet evlat, seni şimdi kılıç odasına götüreceğim. Gerekli ekipmanları alman lazım. Ejderha dediğim de öyle küçük ejderha değil ha. Neredeyse bu krallık boyutunda.
Krallık boyutunda mı? Ulan keşke kabul etmeseydim ya.
Ne, ne? Bir şey mi dedin evlat?
E, yok kralım yani. Biz öyle kocaman ejderhalar falan işlemez ya. Vallahi hepsini tek de indiririm ben.
<laughs> Ne kadar da kendine güvenen bir erkek. Seni sevmeye başladım Gürol. Hadi gel bakalım. Arkadaşın Tomiş'i de yanına al.
E, tabii ki de Tombiş. Tombiş?
Mi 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 mi. Mi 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 mi
Ee, e, kralım e, biz Tombiş en iyisi boş versek olur mu ya?
<laughs> Herhalde çok yoruldu ya yavrucak.
Evet kralım ya, bayağı bir olmuş, o en iyisi burada uyusun o.
Tamam bakalım evlat. Hadi gel bakalım. Kılıç odasına ve zırh odasına gidelim. Beni takip et.
Tamamdır kralım, hemen geliyorum.
Evet bakalım. Görmüş olduğun gibi Gürol. Ejderha burada. Şuna baksana. Ne kadar da büyük, ne kadar da heybetli duruyor, öyle değil mi?
Ee, evet kralım ya. Ben ejderha zannettiğim böyle küçük kuş gibi bir şeydi.
<laughs> Gerçekten öyle mi zannettin evlat? Sana söylemiştim. Peki ya şimdi tekrardan sana soruyorum. Savaşmaktan emin misin?
Sana söylemiştim baba. Bu pis köleden bir şey olmaz.
Sen sus bakalım Nadia. Hadi bakalım evlat. Sana son kez soruyorum. Savaşmak istiyor musun yoksa istemiyor musun?
Savaşmak istiyor muyum yoksa istemiyor muyum? O ejderhayı öldüreceğim. Ve ondan sonra Prenses Gökçe ile evleneceğim. Ee, evet istiyorum, evet istiyorum kralım.
Tamamdır bakalım o zaman evlat. Sana başarılar dilerim. Hadi in aşağı ve o ejderhanın işini bitir.
Gürol, sana güveniyorum, tamam mı? Asla pes etme.
Tamamdır Prenses Gökçe, merak etme. Aa!
Hadi bakalım git ve savaş.
Aa, aa, gerçekten de, gerçekten de çok korkunç duruyor. Ama cesaretimi toplamalıyım ve ve o ejderhayı öldürmeliyim. Ondan sonra şuradaki altınları toplayacağım ve krallık için elimden ne geliyorsa onu yapacağım. Ve sonra Prenses Gökçe benim olacak. Aa, aa, gel bakalım buraya seni pis ejderha. Beni yenemezsin, duydun mu? Beni yenemezsin. Aa, aa, çok büyük ejderha, ejderha çok büyük.
Gürol dikkat et, sana güveniyorum.
Hadi bakalım evlat, başarabilirsin. Sana güveniyorum.
Ah, hayır olamaz, hayır olamaz. Ah, ah, ejderha çok büyük, ejderha çok büyük. Ah, ah, gel bakalım burası senin pis ejderha. Senin şimdi işini bitireceğim. O bana öyle kükreme, bana öyle kükreme. Al bakayım sana, al bakayım sana. Aa, çok güçlü ama çok güçlü. Çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç. Hayır, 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 öl artık, öl artık, öl artık. Hayır, hayır, hayır. Ah, ah, ah. Bunu, bunu Prenses Gökçe için yapacağım. Bunu Prenses Gökçe için yapacağım. Gel bakalım bu senin pislik ejderha. Öldüreceğim seni. Al bakayım sana, al bakayım sana. Aa, şöyle al bakayım. Ha, ha, ha.
Ha?
Ejderhanın işini bitirdim.
Vay canına.
Ejderhanın işini bitirdim. Heh, eh, altınları aldım.
Yaşasın, başaracağını biliyordum Gürol, başardın.
Vay canına evladım. Vay canına. Gerçekten de senin bu gücün, senin bu korkusuzluğun gerçekten beni çok büyüledi.
Ne demek kralım? Ee, ben krallığım için her şeyi yaparım. Ee, buyurun. Bütün altınları sizin için aldım ve ejderhanın da işini bitirdim.
Hayır, bunu kabul edemem evlat. Bunu kabul edemem. Ee, e, Prenses Gökçe. Prenses Gökçe senin olsun. Kızım, kızım seninle evlenebilir. Ve, ve tacım senindir evlat.
Nasıl yani? Nasıl yani efendim?
Bundan sonra bu krallığı sen yöneteceksin. Tacı tak ve bu krallığı senin olsun evlat.
Gerçekten mi? Vay canına.
Yaşasın.
Vay be, taç benim oldu.
Gürol başardık, başardık. Artık evlenebileceğiz. Aramızda hiçbir engel kalmadı ve sen artık bir kralsın.
Ya, e, Gökçe sen çık bakalım. E, e, Gürol'cum biliyorsun yani ben seni çok seviyordum.
Hı?
Köle zamanında bile seviyordum. E, sana hep Gökçe kötü laflar söylüyordum. Ben izin vermiyordum. <laughs>
Ee, maalesef Prenses Ladya. Seninle konuşamam. Çıkar mısın lütfen? Ben Prenses Gökçe'yle muhatap olmak istiyorum. Ben şu anda bir kralım.
Gidiyorum ben gidiyorum. <laughs>
Ne halin varsa gör Nadia. Neyse artık evlenebiliriz. Yaşasın Gürol. Seni çok seviyorum.
Ee, ben de seni çok seviyorum Gökçe.
Hadi bakalım evlat. Aşk konuşmasını sonra yaparsınız. Krallığı yönetmen gereken meseleler var. Hadi yürü bakalım. Krallığa gidiyoruz.
Tamamdır kralım.
Hey, bundan sonra bana baba diyeceksin. Ben sana kralım diyeceğim.
<laughs> Tamamdır canım babacığım. Vay be Gökçe, hayallerimiz gerçek oldu sonunda.
Evet, sonunda gerçek oldu ama senin sayende, senin korkusuzluğun sayesinde.
Senin de bana verdiğin destek sayesinde. Evet bakalım. Babam sayesinde ben artık bu kraliyetin yöneticisiyim. Yani ben Kral Gürol. Bundan sonra ben ne diyeceksem o olacak. İlk öncelikle atamaları yapacağız. Tombiş, sen aşçıların şefi olacaksın.
Oy mutfakta mı olacağım Göğe amca?
Gürol amca yok. Bundan sonra bana Kral Gürol'dur he.
Hi, vallahi hemen de şimdi popon kalktı ya.
Bak Tombiş.
He, şaka yaptım şaka şaka. Neyse hadi bakalım Göğe amca ben gidiyorum. Açlayın başına.
Hadi bakalım Tombiş, koş görevine. Şimdi babacığım, sen de emekli olmanı istiyorum. Sen artık evde dur. Ee, sana herkes hizmet edecek, tamam mı? Sana böyle bir sürü hizmeti tutacağım ve herkes sana hizmet edecek. Sen çünkü ben köleyken bana çok iyi davrandın. Artık sana çok iyi davranılmasını istiyorum.
<laughs> Bundan emindim evlat. Sana krallığı verirken gerçekten hiç gözüm arkada kalmayacağını biliyordum.
Neyse babacığım, her şey için teşekkür ederim sana. Sen de artık odana çekilebilirsin ve dinlenebilirsin. Sana yirmi tane hizmetçi veriyorum.
<laughs> Teşekkür ederim evladım. Hadi bakalım, sana iyi çalışmalar. Oh be, sonunda emekliliğin tadını çıkaracağım.
<laughs> Gökçe, Prenses Gökçe, sen de benim bir karım olarak her zaman sen benim sağ kolum olacaksın. Yani kalbimin orada.
Ya, teşekkür ederim Gürol. Ben de artık bir kraliçe oldum.
Ee, teşekkür ederim. Sen de tabii ki de hemen altın tahtına geçebilirsin Prenses Gökçe.
A, teşekkürler. Altın taht artık benim mi? Yaşasın.
Aşko ben nereye geçeyim ya? Yanına gelir misin? Hemen başında durayım.
Hey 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 hey! Sen ne yaptın zannediyorsun Prenses Nadia? Al şunu çiçeğini de hemen aşağı in. Sen benim kölem olacaksın.
Nasıl yani? Ben bir prensesim.
Artık ben de bir kralım. Ben ne dersem o olacak. Duydun mu? Hemen git hizmetçi kıyafetlerini giy. Ondan sonra şu yere dökülen birazcık kakaları temizle ya. Bir bakarsın ben de buraya kaka yaparım. Ya da yok yapmam. Ben senin gibi çirkinleşmem. Hadi git hemen hizmetçi kıyafetini giy hadi.
<laughs>
<laughs> Sonunda intikamımı aldım ya. <laughs> Prenses Gökçe, seni çok seviyorum gerçekten. İyi ki varsın. Senin sayende bunların hepsi oldu.
Iıı, asıl senin sayende sen başardın.
Hadi gel bakalım. Artık krallığımızın yönetmesine başlayabiliriz.